Mine Kırıkkanat, Maarem. Ahiretin kapısı usul usul tıklatılmış. Nöbetçi melekler açmışlar, karşılarında ezik büzük bir adam. Hayrola, neden öldün demişler. Taze rahmetli boynunu büküp anlatmış. Uzun süredir karımın beni aldattığından kuşkulanıyordum. Yarım saat önce şeytan dürttü. Belki iş üstünde yakalarım diye eve döndüm. Karım yataktaydı ama herif yoktu ortada. Aradım taradım, içeride bulamayınca balkona çıktım. Bir de ne göreyim? Irz düşmanı üstü açık spor arabasına binmiş kaçmak üzere. O hırsla mutfağa koştum. Buzdolabını kaptığım gibi balkondan arabasının üstüne salladım. Karımın aşığını herhalde yamyassı ettim ama benim yüreğimde dayanmadı buzdolabının ağırlığına. İşte buradayım. Melekler acımışlar adamcağıza. Tayini cennet ya da cehenneme çıkana kadar beklesin diye yer gösterip buyur etmişler Araf'a. Tam o sırada yine tıklatılmış ahiretin kapısı. Koşup açmışlar ve kan revan içinde yamyassı bir Adem'i almışlar içeri. Nasıl ve niye öldüğünü soran meleklere vallahi ben de anlamadım diye sızlanmış zavallı. Evimden çıktım, üstü açık spor arabama bindim, tam işime gitmek üzere hareket edeceğim, tepeme bir buzdolabı düştü. Melekler daha vah vah diyemeden üçüncü kez çalınan ahiret kapısından bu kez mosmor kesilmiş bir adam girmiş. Dişleri trompet çalan merhum sana ne oldu diye meraklanan meleklere hiç sormayın diye takırdamış. Yaşam gerçekten garipliklerle dolu. Bir buzdolabının içindeydim. Ansızın deprem oldu. Muharrem İnce'nin pek beklenen Perşembe konuşmasını izlerken yukarıdaki fıkrayı dinler gibiydim sevgili okurlarım. Bir zamanlar aramızdaki sevgi yüklü lakabıyla Muharrem, gözüme CHP marka buzdolabını balkondan fırlatan merhum boynuzlu koca gibi göründü. Dolabın içinde bir değil morarmış suratlarıyla dişleri takırdayan epeyce aşık saklıydı. Kemal Kılıçdaroğlu, Bülent Tezcan, Tuncay Özkan, Onursal Adıgüzel, Muharrem Erkek ve benzerleri. CHP buzdolabını tepesine yiyip kan revan içinde kalan, çevrilen tüm dolaplardan habersiz, asıl aldatılan, esas kurban elbette bizler CHP ve Millet İttifakı seçmenleriydik. Araf'ta bekleşiyorduk, hala bekleşiyoruz. Aldatan eşe ise o gün bugündür hiçbir şeycik olmadı. Zora düşünce sokaklara saldığı silahlı çapulcuları hilesi ve hurdasıyla hala hüküm sürüyor. Bir ülkede yıllardır istenmeyen ve çoğunluğu kaybettiği çok açık bir iktidar 18 yıldır yönetimden indirilemiyorsa bu aczin sorumlusu iktidar değil, muhalefettir. Bizler en azından benim gibi düşünenler ki hiç de az değiliz, CHP'nin tabutunu 2014 Cumhurbaşkanlığı referandumunda çatı aday olarak halk arasında Ekmelettin Tekmelettin diye anılan dalavereyle Ekmelettin İhsanoğlu gösterilince gönül mezarlığına indirdik.
2017'deki seçimlerde 2,5 milyon mühürsüz oyu sineye çekince de üstüne toprağını atıp gömdük. CHP'yi tepesi kurumuş, kökleri canlı bir çınar olarak düşünmeye alıştık. Bir türlü anlamıyorlar ama belediye seçimlerinde adaylara oy veriyoruz, partiye değil. Partiye değil adaylara oy mantığı 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bir umuda dönüştü. İktidarla dövüşürken kan revan içinde kalan öz evlatlarını görmezden gelip Cumhuriyet ilkelerine ihanet içindeki liberallerin peşinde koşan ve zaten ilkelerine bizzat ihanet eden CHP'nin tepesi çürüktü, kokuşmuştu ama işte canlı kökleri hala yaşam üretebiliyor, bir mucize yeşertebiliyordu. Muharrem İnce'yi çok sevdik, çok tuttuk. Bazılarımız nöbet tuttu. Muharrem umudumuz oldu. Benim de umudumdu. 50 bin avukatla YSK'nın önünde nöbet tutacak, oylarımıza sahip çıkacaktı. Ama seçim gecesi kayıplara karışan Muharrem'in lider olmadığı anlaşıldı. Çünkü lider arkası boş olduğu zaman da yola çıkabilendir. Muharrem seçim gecesi tek başına YSK'nın önüne dikilseydi milyonlar peşine takılacak ve Türkiye'nin kaderini değiştiren insan olacaktı. Yalnız başına direnmeyi göze alamadığı için yalnız kaldı. Bu vatan canını ortaya koymak cesaretini gösteren yalnız adamlar sayesinde kuruldu. Acı gerçek Muharrem İnce'nin o çapta olduğunu göstermesi gereken gece olmadığını gözümüze sokmasıdır. 2 yıl sonra çıkıp diyor ki sistem çöktü. 46 bin sandığın sonucu partide yoktu. YSK kararlarına itiraz edilmedi. Partim beni yalnız bıraktı. Filanca şöyle dedi, feşmekan böyle yaptı, ben de bir şey yapamadım. Kılıçdaroğlu başta CHP hakkındaki bütün ithamları yerindedir. İddiaları doğrudur. Ne var ki şimdi söylediklerini 2 yıl önce seçim gecesi halkın karşısına çıkıp söylemeli, seçim gecesi söylediklerini de hiç söylememeliydi. Bazı hataların telafisi yoktur. Muharrem İnce'nin telafisi olmayan hatası ona inanan, güvenen, onun için dağları devirmeye hazır seçmen kitlesine güvenmemesi, partinin yalnız bıraktığı yerde geri çekilmesi olmuştur. Bugün gelinen noktada CHP Muharrem İnce tarafından sabote edilmeyi hak ediyor mu? Ediyor. Sabotaj iktidarın ekmeğine yağ sürüyor mu? Sürüyor. Dolayısıyla Muharrem İnce siyasal varlığını da ikinci kez ama bu sefer sağlam gömüyor. Muharrem'i yermek elbette ki eline Maraş'ın, Çorum'un kanı bulaşıp şimdi CHP'ye yamanan Adnancı kediseverin haddi değil. Ama bizim hakkımız. Mine Kırıkkanat.